Hazreti İsa aleyhisselam, Allah'ın insanları doğru yola çağırmakla görevlendirdiği seçkin bir kuldur. Tıpkı diğer tüm peygamberler gibi. Bu mübarek insanın yaşamı, doğumundan Allah katına çıkmasına kadar Allah'ın takdir ettiği mucizelerle doludur. Hazreti İsa Allah'ın izniyle hastaları iyileştirdi, ölüleri diriltti, cansız çamura can verdi. Bir mucize daha var ki, iki büyük ilahi dinin inananları sabırsızlıkla bu mucizenin gerçekleşmesini bekliyor. O kutlu güne hazırlanıyorlar. Hazreti İsa yeryüzüne yeniden gelecek. Tüm inananları inançsızlığa karşı birleştirecek. İslam ahlakını tüm dünyaya egemen kılacak. Ve tüm insanlığa huzur, barış ve zenginlik kazandıracak. Hazreti Meryem Allah'ın seçtiği üstün bir soy olan Hazreti İbrahim ailesinden geliyordu. Bu aileden seçkin bir kul olan Hazreti İmran'ın hanımı bir çocuğu olacağını öğrendiğinde hemen Allah'a yönelip dua etti ve doğacak çocuğunu Allah'a adadı. Rabbim, karnımda olanı her türlü bağımlılıktan özgürlüğe kavuşturulmuş olarak sana adadım. Benden kabul et. Şüphesiz işiten bilen sensin. Sen.
Aile doğan kız çocuğuna Meryem adını koydu. Meryem kelimesi Allah'a sürekli ibadet eden kimse anlamına gelmektedir. İmran ailesinin diğer fertleri gibi Hazreti Meryem de Allah'a samimiyetle iman eden ve ona gönülden bağlı salih bir kuldur. Tüm Müslüman kadınlarına örnek olan Hazreti Meryem çok iffetlidir. Allah, Hazreti Meryem'i kutlu bir görev için seçmiştir. O, Hazreti İsa'yı dünyaya getiren mübarek bir insandır. Allah Kur'an'da Hazreti Meryem'in belirli bir yaşta ailesinden ayrılarak doğu tarafında ıssız bir bölgeye çekildiğini bildirmiştir. Bu dönemde Allah Cebrail'i Hazreti Meryem'e göndermiş ve onu büyük bir haberle müjdelemiştir. Kur'an'da şöyle bildirilir. Demişti ki, ben yalnızca Rabbinden gelen bir elçiyim. Sana tertemiz bir erkek çocuk armağan etmek için buradayım. O, benim nasıl bir erkek çocuğum olabilir? Bana hiçbir beşer dokunmamışken ve ben azgın, utanmaz bir kadın değilken, dedi. Cebrail, Hazreti Meryem'in bu sorusu karşısında Allah'ın gücünün her şeye yeteceğini, onun bir işe sadece ol demesiyle onun hemen oluvereceğini söyledi. Böylece Hazreti Meryem, Allah'ın bir mucizesi olarak kendisine hiçbir insan eli değmeden Hazreti İsa'ya hamile kaldı. Rabbin dedi ki, bu benim için kolaydır. Onu insanlara bir ayet ve bizden bir rahmet kılmak için bu çocuk olacaktır. Ve işte olup bitmişti. Böylelikle ona gebe kaldı. Sonra onunla ıssız bir yere çekildi.